Sabahleyin şeyden çıktım. Neredeyse peçeteye teşekkür edeceğim burnumu sildikten sonra. Yani buruşturduğum için de özür dileyeceğim. O seviyedeyim şu an. Gerçekten manyak ettiler bizi. Dönünce ne yapacağız bilmiyorum yani.
Şimdi buradaki söylenenleri işte neşeli, neşe saçan, mutlu, bilmem ne, komik. Dedim şu an Antalya'ya gitsen hani benim Antalya'daki bir iş hayatımdaki on beş yıllık diyecekler şu. Kim? Mehmet, Mehmet Bey. Nasıl? Komik. Muhabbet mi etti? Ama o Mehmet Bey, o çocukluktaki, o yirmili yaşlardaki aynı Mehmet Bey buradaydı.
Buraya geldiğimde bir kere matematiksel olarak bu kadar mükemmel insanın bir arada olması imkansız. Şunu fark ettim. Burası insanların içindeki mükemmel olanı ortaya çıkaran bir yermiş meğerse.
Acaba neyle karşılaşacağım diye düşünürken kendimi buldum. Size teşekkür ediyorum.
İnsan olarak hepimizin çok ortak yönü varmış. Acımız ortakmış aslında. <sighs> Yol buymuş.